Adı ölümünden binlerce yıl sonra bile güzelliğe eş sayılan bir kraliçenin öyküsü. NEFERTİTİ, milattan önce bin üç yüz otuz ve bin üç yüz yetmiş yılları arasında yaşamış bir Mısır kraliçesidir. Firavun Akhenaton'un eşidir. Eski Mısır tarihine ait bütün kitaplar onun dillere destan güzelliğinden bahseder. Adı güzellik geliyor, güzelden gelen veya güzel olan anlamlarına geliyor. Kimi kaynaklarda Nefertiti'nin asıl adının Tadukhipa olduğu, ünlü güzelliğinden dolayı NEFERTİTİ ismiyle anıldığını ifade ediyor. Kraliçe Nefertiti'nin nereden geldiği ve kökeni tam olarak bilinmiyor. Ama bununla ilgili çeşitli varsayımlar var. Bunlardan en çok bilineni firavunların üç nesilden beri dost ülkelerle iyi ilişkilerini sürdürmek için onların prenseslerini alma alışkanlıkları edindiği zamanlardan geliyor. Mezopotamya ile Kafkaslar arasında bulunan Mitanni de bu dost ülkelerden biriydi. Kralın da güzel bir kızı vardı. Elleri şifa dağıtan farklı bir kız. Akhenaton'un babası Firavun Amenhotep hastaydı ve Mitanni kralı da tedavi amacıyla güzel kızı Tadukpika'yı Mısır'a yolladı. Tadukpika, Firavun'u tüm dertlerinden kurtarması için Tanrıça İştar heykelciğini de yanına alarak on beş yaşında Mısır'a geldi. İşte o zaman Mısır dilinde güzel geldi anlamında NEFERTİTİ diye anıldı ve tarihe de öyle geçti. Kesin olarak bildiğimiz tek şey onun Akhenaton'unla evlendiği ve Firavun üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğu. Hem Firavun'un yanında hem de Firavun'dan sonra hüküm sürdü. Ya garip ki genç yaşlarda evlendirilen bu çift hiç de küçük düşünmemişler. Ve belki de gelecekteki dinlerin de temelini atarak güneşin simgelediği ve tüm insanların eşit yaşama haklarına sahip olduğu tek tanrılı bir dinin temellerini atmışlar. Nefertiti'yi bu kadar ünlü yapan şey güzelliğidir. Kusursuz bir kemik yapısı ve anlamlı bakışları olan NEFERTİTİ, binlerce yıl sonra bir büst aracılığıyla güç ve hakimiyeti yansıtıyor.
Nefertiti'ye ait bir büst en çok kopyalanmış eski Mısır eseridir. Dünyanın en eski ve aşılamayan değerdeki şaheseri kabul edilen Nefertiti büstü, hem tarihi değeri hem de taşıdığı estetik ve güzelliğe dair anlamlar nedeniyle çok önemlidir. Çünkü bu büstten bize ölümünden binlerce yıl sonra bile kraliçenin sadece güzelliği değil, hüzünlü ruh hali ve mutsuzluğu da yansımaktadır. Bu büstü yapan heykeltıraş, kraliçenin iç duygularını, gizli dertlerini en yalın şekilde taşa yansıtmayı başarmış bir sanatçıdır. Büstü değerli kılan detaylardan biri ise budur. Kraliçe Nefertiti'nin büstü, Akhenaton'un kurduğu yeni başkentin yıkıntıları arasında bin dokuz yüz on iki yılında Alman bir arkeolog tarafından bulunmuş. Dünyanın ondan hiç haberi yokken varoluşundan otuz dört asır sonra altı Aralık bin dokuz yüz on ikide Tel El Amarna'daki Alman arkeolog yönetiminde kazılarda o büst bulunmuş. Arkeolog Nefertiti'nin büstünün güzelliğinden öylesine etkilenmiş ki kayıtlara onu önemsiz bir obje gibi kaydederek Almanya'ya kaçırmış. Ancak notlarında yazmakla anlatılmaz, anı görmek gerek diye güzelliğinden nasıl etkilendiğini de dile getirmiş. Sonunda kazılardan kaçırılan büst Berlin'de Dahlem Müzesi'ne ulaşmış. Büstü Berlin'e getirerek özel koleksiyonuna alan arkeolog, bin dokuz yüz yirmi yılında Nefertiti büstünü Berlin'deki Mısır Müzesi'ne hediye etmişti. Berlin müzelerinin Mona Lisa'sı olarak büyük bir ilgiyle karşılanan Nefertiti büstüne Hitler'in bile büyük önem verdiği biliniyor. Mısır'ın en ünlü kraliçesi Nefertiti'nin mezarı yıllarca bir muammayı oluşturmuş ve hakkında binlerce lanet hikayesi uydurulmuş. Bir yüzyıl kadar önce Krallar Vadisi'nde bulunan isimsiz üç mezardan birinin Nefertiti'ye ait olduğu gündeme gelmiş olsa da yakın zamana kadar araştırılmamıştır. Birkaç yıl önce İngiliz bir Mısır bilimci bu tezin peşine düşmüş ve mezara girmeyi başarmıştır. Yapılan incelemelerde bir kolu kesik ya da kırık olan mumyanın henüz yaşarken gövdesinin sağ tarafına kesici aletle açılan bir yara sonucu öldüğü sonucuna varılmıştır.
otuz yaşlarına ait bir kadına ait olan mumyanın sol kulağında çift küpe deliği görülmekteymiş. Firavun dönemi Mısır'ında Nefertiti bu şekilde kulak deldirmiş tek kadın olarak biliniyor. Mumya özenle tahnip edilip mezarına yerleştirildikten kısa süre sonra mezar soyguncularının hedefi olmuş. Soyguncular kendilerinden beklendiği gibi mezardaki ve mumyadaki değerli mücevherleri ve eşyaları almışlar. Bunlar mumyanın mevkisi, gücü, cinsiyeti gibi özellikleri yansıtan alametler. Ancak hırsızlar bir mumya için en kötü kehaneti gerçekleştirmişler. Mumyayı tahrip etmişler. İşlem o kadar kasti ki yüz ve özellikle ağız başlıca hedef seçilmiş. Başındaki peruk bile lime lime edilmiş. Ciddi bir öfke duyulan mumyaya en büyük kötülük yapılmış. Mumya hem canlılar aleminde hem de ölüler diyarında kimliksiz bırakılmış. Ruhun sonsuzluğa giden yolculuğu yarım kalmış. İnanışa göre artık adını söyleyemeyecek ve tanrılar onu tanıyamayacak. İki dünya arasında kalmış bir ruh olarak sonsuza asla erişemeyecek. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.